Evet arkadaşlar, bu geçen cumartesi günü yanlışlıkla öyle poşet geldi, uçan kuş. Gürültü patırtı vardı. Ee, bugün bilerek ben uçurdum. Ve ilk seferini yaptı. Ee, pazar günü de kaldırdım. Hani o bir gitti kayboldu bir yerler. Evet, güzel açıldı. Evet, en az yüz elli iki yüz metre ileriye gitti. Döndü geliyor. Beyazımız kaybolduydu cumartesi günü. Pazar günü hiç görünmedi. Pazartesi geldi. Videosunu çektim. Bu videoyu ilave edeceğim arkadaşlar. E, dün durumu çok kötüydü. Bugün gayet güzel, iyi düzelmiş. Herhalde o karanlıkta bir ağaca ağaca bir araya düşmüş, çıkamamış. Tüyleri falan bozulmuş ve çok fena ishal olmuş. Ya da çok uçtu, bilmiyorum yani. Sabaha kadar uçtu mu, ne yaptı bilmiyorum. Yani kıpırdayacak hali yoktu. Dün biraz hap falan verdim, ilaç verdim. Bugün de verdim ama bugün bayağı iyi, düzelmiş. Onu keseceğim artık, biraz daha kendini toparlasın. Evet, Arap bayağı keyifli uçuyor yani. İlk uçuşuna göre bayağı iyi. yirmi dakikadır falan uçuyor. Kuşları açalı beş dakika oldu. Bir on on beş dakika kuşsuz uçurdum. Ne kadar uçar bilmiyorum. Fazla uçacağını zannetmiyorum. Daha bu ilk uçuş. Diğer günler böyle kaldır indir yapıyordum. Şey, dün hiç kaldırmadım. Bir pazar günü denedim. Kalktı indi iki defa. Sıkıntı yapmadan. Yani iki üç tur attı indi. <clears throat> Dumanlı kirliye de antrenman veriyorum. Bugün yirmi beş dakika uçtu. Arap'ın hareketleri güzel. Fişeğe biraz sıkıntılı. Ama baş kanatları yaşlı. Bir tarafında iki santim var. Bir tarafı da tamamlamak üzere. Dayanamadık. Yine uçurduk. Yine aynı hatayı yapıyoruz. Bunun yanar döner kardeşini çok beğeniyordum. Çok seri, süratli, güzel fışkıran bir kuştu ama o da kayboldu. Öyle geceye bıraktık. Yine bir beyaz dişi vardı. Ondan falan parladığı yerde bizim yüzümüzden kayboldu yani. O da kullanıcı hatası. <clears throat> Evet, geldi. Güzel geldi. Güzel geldi. Pırıltıyı da gördü. Onlar da eşleşmeye çalışıyor. Evet, inecek. Evet. İndi. Aferin sana. Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, e, cumartesi günü yaptığım canlı yayında geceye kaldıydı. Kaybolduydu bu kuş. Hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Evet, bugün pazartesi on dokuz Eylül gelmiş ama bir kendinden geçmiş bir hali var. Onu bir içeri alayım şöyle bir. İnşallah yaralı falan değildir. Geç kızım geç. Evet. Valla çok canım sıkıldıydı bu kuşa. Çünkü bir sürü emek verdiydik. Evet. Başına bir şey gelmemiş ama dün hava kararıncaya kadar, yani pazar günü bekledim. Ne uçtu ne bir şey oldu. Gözükmedi. Bir araya dereye düştü demek ki çıkamadı. Ama sanki bir değişik bir duruyor. İnşallah yaralı değildir. Şimdi yakalar incelerim. Sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Arkadaşlar yemi verdim. Yem yedi ama çok fena ishal olmuş. Yani arka yem yeşil. Demek ki bu arada bir yerde sıkıştı bu. Ağaca mağaca düştü karanlıkta. Çok fena ishal olmuş. Yemin birazını yedi, birazı da yerde duruyor şöyle. Yani inşallah hastalık getirmez. Durumu iyi değil yani. Bir hap verdim ama burada da hap yok, ilaç yok. Yarın getiririm. <clears throat> Evet arkadaşlar, dumanlı kirliyi sabah uçurmuştum. Şimdi saat dördü on geçiyor. İşte beş altı dakika olmuş inşallah. Kuşsuz uçuruyorum bakalım. E, form tutsun diye. Bu ilk geldi. Ya daha doğrusu iki tane daha geldi ama onları yakalayamadım. Bu tam yakaladığım yere de geldi. Öbürlerini üstten aldı. Yere geldi ilk. Evet, bu iki. Bunu alt taklasından vurdu. Üç takla yaptı. İşte biraz dayanıklı, biraz form tutarsa bir şeyler yapar.
Aferin sana. Evet, ikindi ezanı da okundu. Tamamen inme odaklı uçuyor. E, iyi götürüyor. Mesafesi çok güzel. Ama işte sıkıntı kattarlığı yok. Evet, bu da güzeldi. Bayağı da geldi. Yakaladım mı bilmiyorum ama hepsi mesafede yani. Evet, yavaş yavaş pili bitiyor. Tamamen inmeye geçti. Güzel, güzel, yapıştır. Evet, kafayı kaldırdı ama. Evet, rüzgar çıktı. yirmi dakikaya yaklaşmış. İnecek. İnecek de yolunu bulamadı. Güzel. İki takla. Evet, güzel. <laughs> Bitti. Bitti, inecek de denk getiremedi bir türlü. Ben de kuş açmıyorum. Sabah daha keyifliydi. Hadi in hadi. Ama kuş açmayacağım. Kuşsuz insin. Ne kadar dayanırsa o kadar kârdır. İnemedi. En azından bir yirmi beş dakika uçmuştu sabah, yine <clears throat> yirmi beş dakikayı doldursun. Güzel. Aferin. Evet arkadaşlar. Akşam üzeri bir daha uçurdum arabı. Bu üçüncü seferi. Buna da antrenmanı vermeye başladık. Kanatlarına baktım. O kadar da bir şey olmaz ya. Biraz da havada kurutsun.